Şeylerini falan yapıyor. Kapılarını, ondan sonra odalarını. Her izin gününde yani her yapan günlerde çalışmama rağmen
Dede! Anlat bakalım. Ne oldu, nereye vardın, ne ettin?
Ne yapak baba? Oturup dantel örüyük. Sen ne yapıyorsun?
Bırak dantel işini ya.
Ne yapayım?
Kocattı seni ne?
Bu yaşlandırdı beni. Ama seviyorum ben örmeyi. Onu ne yapacağız?
Ama çok içine geliyor da. Oh. Sultan Süleyman üç yüz sene yaşamış da iki hanılı bir han kapılı hana denk geldim. Bir yandan girdim, bir yandan çıktım gittim demiş. Adam üç yüz sene yaşamış. Taşı taş üstüne koymadım demiş.
yedi, sekiz, üç yüz sene.
Ne? Biz yüzde de varamayacağız. Biz hiç olmazsa yüz elliye varsak olur da.
Yüzü bulduk, yüz elli kaldı.
Hı.
Bu kadar olduğunu aşağı hazırlık edeceğim.
Yüze... Sen yap onu da.
<laughs>
Ben yapıyorsam kendime yapayım, sana ne yapayım?
Ben de kurtarsın orada. Ha bu kocacığımı kurtaran de.
Ben kurtaran tata yakın yakın derim ben.
Yok dedi. Düşman beslemiş ya.
Yapacak bir şey yok artık baba. İdare edeceğim bu yaştan sonra.
Neyini idare edeceksin bunu ya? Salak değil, deli değil.
yetmiş yaşında koca ben döndüğümde. Para para
Ben, ben bir iki tane geçi alacağım, ta ortacanın böğrüne atacağım.
<laughs>
Mahmud Ağa'nın yurduna orada geçilere bakacağım.
Sen git oraya, ben bakarım buradan da.
Burada bakamazsın.
Bakarım ben.
Biraz da alacaksın elli altmış kadar.
Sen benim kaç, ben kaç keçiye bakacağımı kendim biliyorum.
Veya en azından düzgün yol gösterici biri olarak.
Ortaca'nın böğründe, Mahmud Ağa'nın yurdunda dur orada.
Ortaca neresi?
Aa, öteki yakın. Mermer kazılarının denginde Mahmud Ağa'nın yurdu vardır yolun içinde.
Yur, yurdu derken evi mi?
Vay, geçer işte çadır, palangacık.
Çadırda mı kalıyor?
Çadır değil, palangada kalıyor. Geçinin ağalı vardı. Yolun iki kenarında. Evvel yol geçmeden patika yol vardı. Daha Tavşan Ovacığı'na kadar merkebeyle gidiyormuş. Ondan sonra orman yol yaptırdı. Orman yolundan vardı. Efe'nin karısı da oradaydı. Efe'nin karısını birisi indiriyordu gitti.
Efe'nin karı kim?
Sadık'ın kızı.